Bakarsın doludur kesesi altın ile, bakarsın yarın kahvaltı eder bir kuru zeytin ile. Osman Cemal Kaygılı'nın söylediği gibi. Merhaba, ben Sinan Işık. Hep birlikte zaman yolculuğuna ne dersiniz?
Yaşadığı dönemde edebiyat dünyasının dışında kalmış Kumkapı, Kasımpaşa, Samatya, Hasköy gibi semtleri, bu semtlerdeki sosyal hayatı, Çingeneler, Tulumbacılar, Hovardalar, Akşamcılar, Külhanbeyleri gibi tipleri, meyhaneler, kahvehaneler, gazinolar gibi eğlence yerlerini eserlerine malzeme olarak seçmiştir. Ahmet Mithat'la başlayan, Hüseyin Rahmi ve Ahmet Rasim'le süren geleneğin son halkası olarak değerlendirilir. Osman Cemal Kaygılı bin sekiz yüz doksan yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Babası mahallenin bakkalı Mustafa Efendi, annesi Ülfet Hanım'dır. Orta öğrenimini Eğrikapı Merkez Rüştiyesi'nde tamamladıktan sonra Askeri Katip Yetiştirme Okulu'nu bitirdi. İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra İttihat ve Terakki Fatih Kulübü'ne üye oldu. İlk yazısı Baha Tevfik'in Eşek adlı Güldürü dergisinde yayımlandı. Yazarın bu dergide birkaç mizahi yazısı daha yayımlanır. Şebap dergisine de mizahi manzumeler ve yazılar yazmaya başlasa da asker olduğundan bu yıllarda yazarlığı meslek edinemedi. bin dokuz yüz on ikide Tepebaşı Tiyatrosu'nda bir gösteride taşkınlık yapmasından ve Mahmut Şevket Paşa suikastine adının karışmasından sonra birçok muhalif aydınla birlikte Sinop'a sürgün edildi. Neticesinde Sinop'ta üç yıl kaldı. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla seferberlik ilan edilince bir süre katiplik göreviyle gezici tümenlerde bulundu. Hastalığı nedeniyle emekliye ayrıldı. Geçimini sağlamak için pazarcılık, vapurlarda biletçilik gibi çok çeşitli işler yaptı. Geçimi için tiyatroculukla yapan Osman Cemal'in orta oyununda Kavuklu, Pişekar ve Zenne rollerinde bulunduğu, Karagöz oynattığı, çok sayıda taklit yapabildiği bilinmektedir. bin dokuz yüz yirmi yılından itibaren devrin gazete ve dergilerinde yazılar yayımlamaya başladı.
Sürgündeyken yazdığı ilk hikayesi Çuvalcı Şeyh'in Halefi Alay dergisinde yayınlandı. bin dokuz yüz yirmi birde Güler Yüz dergisinde hikaye ve mizahi şiirler yayımladı. bin dokuz yüz yirmi iki yılında ise Aydede dergisinde yazmaya başladı. Asıl ünü Akbaba dergisinde yakaladı. Bazı yazılarında Anber takma ismini kullandı. bin dokuz yüz yirmi üçte de ilk hikaye kitabı Altın Babası yayımlandı. Bunu diğer hikaye kitapları izledi. Semih Lütfi'nin çıkardığı Zümrüdü Anka'da, daha sonra bin dokuz yüz yirmi dörtte yayın hayatına giren Yıldız'da, bin dokuz yüz yirmi dört bin dokuz yüz yirmi altı yılları arasında Papağan adlı mizah dergisinde hikaye ve mizahi yazılar yazdı. bin dokuz yüz yirmi sekizden itibaren gazetelerde daha çok fıkra yazarı olarak tanındı. Sabah, İkdam, Payitaht, Alemdar, Akşam, Cumhuriyet, Yeni Gün, Son Saat, Vakit, Son Posta, Açık Söz, Son Telgraf düzenli olarak yazdığı gazetelerdendir. Cumhuriyet'ten sonra İstanbul İmam Hatip Okulu'nda, Çemberlitaş Ortaokulu'nda, Fener Kız Lisesi'nde öğretmenlik yaptı. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Leman Hanım'la evlenen yazarın bir oğlu oldu. Oğlunu üç yaşındayken kaybetmek onu derinden etkiledi. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Kaygılı soyadını aldı. Oğlunun ardından annesini, bin dokuz yüz otuz dörtte ise eşi Leman Hanım'ı kaybetti. bin dokuz yüz otuz beşte ikinci eşi Sabriye Hanım ile evlendi. bin dokuz yüz otuz birde Yeni Gün gazetesinde İstanbul'un Köşe Bucağı başlığıyla gezi yazıları yayımladı. bin dokuz yüz otuz ikide Haber gazetesinde Argo Lügatı adlı eseri bölüm bölüm yayımlanmıştır. Bu eser Türkçenin ilk argo sözlüklerindendir. bin dokuz yüz otuz beşte Tulumbacı Edebiyatı adıyla bölümler halinde sunulan halk bilim çalışmasını bin dokuz yüz otuz yedide kitap olarak yayımladı. Osman Cemal Kaygılı roman, hikaye, araştırma, inceleme, oyun, sözlük türlerinde eserler vermiştir. En tanınmış eseri bin dokuz yüz otuz beş yılında Haber gazetesinde bölümler halinde yer alıp bin dokuz yüz otuz dokuzda Çingeneler adlı romanıyla yayınlanandır. Yazarın Topçular'daki evinin çevresinde oturan harmancı çingenelerle Sulukule ve Ayvansaray'daki çalgıcı ve oyuncu çingenelerin hayatlarını detaylı biçimde anlatan eser bin dokuz yüz kırk iki yılında düzenlenen C H P roman yarışmasında dereceye girmiştir.
Eserlerinde yerli konuları gözleme dayanarak işlemiş, kenar mahallelerde yaşayan özellikle fakir erkek tiplerin eğlence anlayışını da ortaya koymuştur. Eserlerini gözlemci gerçekçilik çizgisinde mizahi yönü ağır basan bir üslupla kaleme alan Osman Cemal, kişileri konuşturmadaki yeteneği ile dikkat çeker. Eserlerini aldığı kişilerin Türk edebiyatında kalıplaştırılmış kişiler olmaması, bu kişilerin ilk defa onun eserleriyle edebiyatımıza giriyor olması onu farklı kılan bir özelliğidir. Hüseyin Rahmi ile halktan kimselerin hikayeleri Türk edebiyatına girmişse de Osman Cemal de anlatıcıda halk ağzıyla ve ince bir mizahla konuşmaya başlamıştır. Ömrünü edebiyat, hikaye, roman ve mizahla geçirmiştir. Midesinde kanser, ciğerlerinde verem tespit edilen yazar dokuz Ocak bin dokuz yüz kırk beşte hayatını kaybetti.